Oh, ne uzun bir gündü. Biraz uyumak için sabırsızlanıyorum. Biraz rahat edeyim. Belki şu yana yatsam. Öf, fazla aydınlık. Sadece biraz uyumak istiyorum. Ah, işte böyle daha iyi. Bu yastık niye bu kadar rahatsız ya? Bu çok saçma ama bütün dünya benden nefret mi ediyor? Ah, tek bacağımı çıkaracağım. Bu beni serinletir. Peki ama yatağın altındaki canavarlar? Bacağım burada dursa daha iyi olur. Sanırım iyi bir uyku çekemeyeceğim. Ah, ve tabii şimdi de üşüdüm. Belki şöyle yatsam ya da şöyle. Of, yatağımdan nefret ediyorum. Bu gece korkunç geçiyor. Ne oldu? Neden bağırıyorsun? Hey, bir yumurta. Bu bana harika bir fikir verdi. Bir telefon kılıfı ve silikon tabancasıyla işe başlıyorum. Sıcak silikonla kılıfın ortasına bir daire çiziyorum. Şimdi de beyaz ojeyle boyuyorum. Harika. Şimdi biraz kurusun. Sonra sarı bir balon alıyorum. Üstünü kesiyorum. Bir top slime alıyorum. Ve aynen şöyle telefonun üstüne yerleştiriyorum. Tam mıncıklamalık. İşte sanki telefon kılıfımın üstüne yumurta var gibi. Ay, mıncıklamak çok rahatlatıyor. Vay canına, şimdi uykum geldi işte. Aha, şu yumurtalar. İşe yaramadıkları yer yok. Bazılarımızın tatsız alışkanlıkları var. Bu dişlere zarar verir değil mi? Biri daha bitti. Sorun yok. İyi. Bence ciddi sorunlarım var Lizzie. Bunlar çiğneme oyuncağı değil biliyorsun değil mi? Aklından bile geçirme. Aslında bir fikrim var. Bir saniye içinde anlayacaksın. Bir kalem ve birkaç marshmallow al. Marshmallowları kaleme geçir. Şuna bak.
Bunu kemirsen Alice, biraz değişiklik olur. Sonra görüşürüz plastik. Yeni kalem geldi. Deneyelim bakalım. Evet, plastikten çok daha lezzetli. İyi akıl ettin Luna. Hey Ellie bak. Evet Madison, bende de stick tutkal var. Hayır, kapağını açınca bak. Aa, senin tutkalın kırmızıymış, benimki şeffaf. Hayır Ellie, baksana. Bu tutkal değil. İstediğim kadar çıkarabiliyorum. Çok esnek ve eğlenceli. Çok havalı. Keşke benim de oynamak için biraz slime'ım olsaydı. Oo, o kadar incelene dek açabiliyor musun? Atıştırma vakti. Slime yiyorsun sen. Leziz. Madison, şunu yemeyi bırak, hasta olacaksın. Merak etme Ellie, bu slime değil. Bak, stick tutkalı aldım. Tüm tutkalı attım. Güzel tutkal kalmadı. Şimdi sıra jöle ayıcıklarda. Saç kurutma makinesiyle eritiyorum. Oo, ne kadar akışkan oldular. Çok eğlenceli. Tamam, şimdi sıradaki adıma hazır. Tutkal kabuğu ve erimiş ayıcıkları alıyorum. İçine döküyorum. Devasa bir damla gibi. Ağzına kadar doldur. Tamam, kapağını kapatalım. Sıradan bir tutkal gibi görünüyor. Madison bak, ben de yaptım. Şu esnek jöleli dolguya bak. Bak nasıl mıncıklıyorum. Yeme vakti. Hey, hadi ikisini birbirine çarpalım. Sonsuza kadar uzayabilir. Hadi bir ısırık alalım. Hey, orada ne oluyor öyle? Ay hiç, sadece tutkal. Tutkal mı? Bu çok saçma. Ay ay. Resim dersi en eğlenceli ders. Anlaşılan öğretmen bugün öğle yemeğini atlamış. Duydunuz mu? Azıcık atıştıracak bir şey olsa. Hepsini yemiş miyim? Ah, niye hep böyle yapıyorum ya? Ama hocanın tersine Maddie hiç aç kalmaz. Çünkü hep elinin altında şekerleme bulunur. Bunlar en sevdiklerim. Ah, evet budur. Bunun için sadece bir kalem tıraş gerekli. Ve tabii şekerlemeler. Küçük şekerlemeleri içine dök.
Dolunca da kapağını kapat, yeter. En mükemmel ve kurnazca atıştırmalık budur. Bu bir serap mı yoksa o gerçek bir şekerleme mi? Oo, bu oyunu iki kişi de oynayabilir. Anlaşılan kalemimi açmam gerek. <laughs> Sanırım ne demek istediğimi anladın. Oyun başlasın. <laughs> Rolüme gireyim. Küçük hanım. Ben mi? Sanırım Maddie'yi kastediyorsunuz. Ah, buyurun Bayan Smith. Şu kalem tıraşı getir bakayım. Eyvah, foyam ortaya çıktı. Ortaya çıkmadan önce çok eğlenceliydi halbuki. Ama bu haksızlık. Bence gayet adilce. Ah evet, tam bana lazım olan da buydu. Ne diyeyim? Öğretmenin dediği olur. Çok zekice Maddie. Ne? Yeter artık, okulu bırakacağım. Hepimizin akıllı telefonları olduğundan beri dersler eskisi gibi değil. İstersen hocalara sor. Evet, telefonları toplama zamanı. Bunu saklamalıyım. Ödevlerinizi yaptınız mı bakalım hanımlar? Of, kazanmak üzereyim. Buradan nefret ediyorum. Sanki fotosentez konusunu işlemeyi çok istiyorum da. Telefonunu kullanmak istiyorsan ileri düzeyde kurnaz olmalısın. Cevap gözünün önündeymiş. Telefonunu yüzüstü yatır ve sıcak silikonla bir çizgi çek. Aşağı kadar insin. Sonra üstüne bir boya kalemi yapıştır. Harika. Şimdi bunu bir destek kalemle tekrarla. Havalı görünüyor değil mi? Artık selfie çekerken asla yakalanmıyorum. Sadece boya kalemlerimi kullanıyorum. Ne biçim kandırdım? Bu tüyo dahice.
Bu umarım hoşuma gider. Ve karta da aynen ismimi yazacağım. Gina için. Aa, bu çok basit oldu. Şimdi olacak. Doğum günün kutlu olsun Gina. Hala pek özel olmadı. Bütün not kağıtlarım bitmiş mi yoksa? Şansa bak. Bana hediye mi hazırlıyor? Şuraya yakından bir bakmazsam olmaz. Ne şanslı kızım. Bu en sevdiğim renk üstelik. Bunu şöyle kişiselleştireyim. Bu sayede herkes bunun bana ait olduğunu anlar. Çok güzel oldu.
Mandy, neler yapıyorsun? Çok kötüsün Jake. Bu üstelik kalıcı keçeli kalem. Küçük kız kardeşler çok gıcık. Ama bir dakika, ne yapacağımı biliyorum. Ver bakayım şu yastığı bana. Aman al. Kare şeklinde kestikten sonra ters çevir. Ve defteri iç kısmına koy. Kitabın kapağının kenarlarına tutkal sür. Bütün kenar boyunca sür. Sonra kılıfın kenarını katla. Aynısını üstte de yap. Ve sonra üstüne bastır. İşte hepsi kaplandı. Müthiş oldu. Gina buna bayılacak. Mandy hala ağlıyor mu? Ne yapacağımı biliyorum. Bu da nedir? Sağ ol Jake.